Uçan Süpürge Vakfı birbirinden güzel yirmi film ile iki gün boyunca Mersin'e de ilham olacak. Tam da bu noktada filmlerin fragmanlarını hep beraber izleyelim.
Biz bu festivalde e, ilk başlangıç olduğunu görüyoruz. Hakikaten bazen o yutkunduğumuz susmak için direncimizi, bağırmak için kullandığımızdan daha fazla olduğunu unutmadan diyoruz ki bu festivaller, bu filmler bizi, bizi sinemanın içindeki kadınların rolleriyle ve yaşam hikayeleriyle anlatamadıklarımızı anlatma fırsatı yaratacaktır. Her film sonrası bir söyleşi var. Uçan Süpürge'nin zaten klasik çalışma yöntemi. Çünkü biz filmlerden sonra konuşmayı, konuştuktan sonra da kendi yaşamlarımızın içerisindeki içselleştirerek, farkındalığımızı artırarak ilerliyoruz. Biz buradan daha da çok, daha çok iletişimi, işbirliği, dayanışmanın artması için böyle bir başlangıç yapalım dedik. Biz sadece bir el verdik. Ne güzel söylemişler karanfil. Ama bundan sonra bu eli alıp götürecek, taşıyacak şu karşıda gördüğünüz ekip, çalışma ekipleri ve tabii ki emek veren herkes. Festivaliniz hayırlı olsun.
Burada olmak beni her zaman çok mutlu ediyor. Bir de Uçan Süpürge Film Festivali ile Mersin'de olmak daha büyük bir coşku. Sendika üyeleri arasından seçilen kırk dokuz katılımcı, e, mülakat yapıldı bu kırk dokuz kişiyle ve sonucunda elde edilen verilere ilişkin tablolarda dört A'lı olmanın önemi, işçi sağlığı, iş güvenliği, çocuk oyuncular, çalışma koşullarının iyileştirilmesinin yanı sıra üzerinde en fazla durulan konu başlığı etik ve istismar, mobbing olmuştu. T V'de ana akımda değilseniz eğer, e, çalışmıyor musunuz Meltem Hanım, sizi çok özledik. Sizi çok özledik diyen çok oluyor. Ama aslında e, beni görememe sebepleri Mobbing sayılan işsiz bırakılmayla cezalandırılmış olma. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü Oyuncular Sendikası Başkanlık dönemim sebebiyle bu sette çocuk var adlı kampanyamız gereğince yasa çıkartmamıza rağmen yönetmelik hala çıkmadığı için çocuk işçi çalıştırma kuralları konusunda anlaşmazlığa düştüğümüz yapım şirketiyle oyuncu olarak yer aldığım dizi çalışmasında ilk bölüm çekilirken yollarımızı ayırmıştık ve yapım şirketi özür açıklaması da yayınlamasına rağmen on yıl kadar işsiz bırakıldım. kırk yaş üstüyse eğer sadece anne rolünde değerlendirilebilecekleri düşünüldüğünden ve yaşçılık önyargısı taşıyan görüşlerinden ötürü açık saçık olmaması, kendinden yaşça küçük erkeklerle sevgili olmaması gibi menajerlerinin zorunluluklar getirmesi menajerlerinden ayrılma sebebi olmuştur mesela. Kadın oyuncularla çalışmanın zor olduğunu, erkek oyuncularla çalışmanın daha kolay olduğunu söyleyen bazı yönetmenler, konu kadın oyuncu olunca yorumda bulunmakta daha kolay görüş bildiriyorlardı. Yaşasın setler, yaşasın sahne, yaşasın diziler, yaşasın filmler, yaşasın insan olmayı bilenler, yaşasın.
Kadın Gazeteciler Derneği olarak burada farklılıklarla bir arada olmanın mutluluğu içinde hepinizi selamlıyorum. Patriarkanın bizleri sıkıştırdığı kalıpları yıkmak için dayanışmayı hayatımıza taşırken sektörde mobbing, ücret eşitsizliği ve diğer sorunlarla mücadele eden sayısız kadın gazeteciye ışık tutmayı amaçladık. Bu kıvılcımın temelinde feminist mücadele ve kadınların direnişi var. Bizler kadın hareketinin mirasının farkında olan kadınlar olarak bugün ilk kez başladığımız film festivalinin bizden sonra da Mersin'e miras kalmasını istiyoruz. Festival boyunca birbirinden kıymetli oyuncular, yönetmenler ve yapımcılar izleyicilerle buluşacak. Ayrıca çeşitli söyleşilerle de kadınların emeğini, hikayelerini ve dayanışmasını daha yakından görme fırsatı bulacağız. Bu organizasyonu Mersin'de hayata geçirmek için emek veren herkese teşekkür ederiz. Bu festival yalnızca bir buluşma değil, kadınların emeği, mücadelesi ve direnciyle örülmüş bir yolculuk. Bu yolculuk hepimizin hikayelerinde yaşamaya ve geleceği aydınlatmaya devam edecek.
Uçan Süpürge'yle ben iki bin yirmi üç yılında tanıştım ve benim em, korkunç, ya demin Halime Hanım'ın bahsettiği gibi yani korkunç yalnız hissettiğim, yaptığım işten nefret ettiğim, kendimden nefret ettiğim <laughs> bir dönemde ama sonra şeyi fark ettim, kandırıldım.
Bunlar gerçek değil, bu senin gerçekliğin değil ve inanılmaz yalnız hissettiğim bir anda yine böyle bir kalabalık vardı ve hiç yalnız olmadığımı görmüştüm. Bugün yine aynı şeyi hissediyorum. Artık hiç yalnız hissetmiyorum. Bu-, bulduğum tüm kız kardeşlerimi de böyle cebime, yanıma atıp benimle birlikte götürüyorum. Bence bu zaten bir festivalin yapabileceği en güzel şey. Ya böyle işlerin çoğalması benim gibi daha minicik çırak bir oyuncu için çok umut verici şeyler. Çünkü uzun olsun istiyorum <laughs> bu kariyerim. Ve bana burada güç verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Hiç rahat yok mu bana şu yalancı dünyada?
Var ki karışır hayatıma.
Bana ne?
Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.
Zaman da geçti. Aldıramam artık. Yüz yüze konuşalım lütfen. Ya da telefonumu aç konuşalım. Belki öğrenmek istersin.
Hocam, Sermin Hanım anne karakterinin bazı repliklerini gerçekçi bulmadığını söylüyor. Ya ısrarla değiştirmek istiyor.
Şaka mı bu kadın ya? Hangi replikler onlar?
Bir sorun mu var?
Önemli değil, ufak bir işim var.
Tamam. Alo, geliyorum ben şimdi. Sen al onları içeri.
Geç sen geç.
Kay kızım kenara. Hadi kay da oturayım. Bismillah.
Milyon yıl önceki olayları açmasan olmuyor değil mi? Bugün konuşma bari.
İyi tamam. Sana da hiçbir şey söylenmiyor.
Aysun, beğendin mi ablacığım kamerayı?